Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videoda sizlere bu mount binek petlerinden bahsedeceğim. Bunların detaylarından bahsediyor olacağız. Nasıl çıkartabildiğimizden ve ne işe yaradıklarından bahsedeceğim. Ve ayrıca kendimin mount petle alakalı deneyimlerinden de burada söz etmiş olacağım. Lafı fazla uzatmayalım. Hadi videoya başlayalım. Şimdi bir mount tarafına gelelim. Şimdi buradan menü kısmından zaten mount kısmını görüyorsunuz. Buradan belli başlı binekler var. Şimdi şöyle yapayım, pardon. Kameramı şöyle alayım. Şimdi bu binekler size ekstra bazı özellikler veriyor. Yani karakterinizin ihtiyacı olduğu kısımları hangi peti kullanacağınız gerçekten sizin kanaatinizde kalmış oluyor. 3 aşağı 5 yukarı hani petlerin özellikleri hemen hemen aynı bu arada. Hani ekstra böyle über süper bir farklılık yok. Fakat mount petler gerçekten çok büyük avantaj. İlki binek olarak kullanıyorsunuz ve istediğiniz yere hızlı bir şekilde yolculuk yapabiliyorsunuz. Bu avantajlarından bir tanesi. İkincisi şurada gördüğünüz ekipman efekti sayesinde karakterinize ekstra özellikler geliyor. Mesela benim şu anda ekipman olarak giydiğim pet bana attack speed, skill speed, defans ve magic ACC veriyor. Ondan sonra fakat işte burada her şeyin petin verdiği özellikler ve bu özelliklerin sayısı birbirinden farklı. Yani benim karakterim mesela Magic ACC ve defans verirken bir diğer bir petimde burada dual damage resistance veriyor. İşte diğeri normal atak bonus veriyor. Burada sizin karakterinizin yaptığı atak veya karakterinizde ilerletmek istediğiniz özelliğe bağlı olarak bu peti seçmeniz gerekiyor. Şimdi oyundaki her şey gibi petlerin de belli başlı klasları var. Bunların ilki common itemler. Şöyle göstereyim. İlki common beyaz itemler. 21 tane beyaz pet var. Bu petlerin birçoğunu büyük de 30 level'a gelip yani hemen hemen geldiğinizde hediye kutularla, etkinlik kutularından vesaire neredeyse tamamlamış oluyorsunuz bu arada. İkincisi uncommon. Bundan da 20 adet var. Sonra rare mavi itemler oluyor. Bende 5 tane var ama totalde 28 tane var. Sonra epic yani mor petler geliyor. Ardından şöyle göstereyim. Mor petler geliyor. Böyle işte gözü ayağı falan mor yanan petler bunlar. Onun bir üstü artık sarı petler oluyor. Legendary petler. Ve bir tane net tek bir tane olan Mystical kırmızı pet var. Bundan sadece bir tane var. Farklı bir pet yok. Bütün petleri belli başlı kutulardan veya kombinle elde edebiliyorsunuz. Fakat Mystic'i sadece kombin sayesinde elde edebiliyorsunuz. Yani şu Legend'ları kombin ederek şansınız varsa mistik çıkartma ihtimaliniz burada oluyor. Fakat yani zaten Legend'ı bile kasmak gerçekten büyük mesele açıkçası. Oyun size bu büyük ilerleyen seviyelerde şu anda görevlerde görmedim ama mor pete kadar veriyor. Verecektir yani mavi pete veriyor. Fakat mor peti de ilerleyen zamanda verecektir. Bunları kombin yapma kısmı elinizde eğer Birden fazla aynı petten varsa, yani atıyorum işte şu kaplandan elinizde iki tane varsa bunu kombin olarak kullanabiliyorsunuz. Bunun farklı kombinleri var. Ben bunu genelde şeyde gördüm. Hani böyle totalde çok büyük para harcayıp sürekli kutu açan arka şeylerde gördüm. Videolarda vesaire gördüm. Mesela işte geyik, dördünde geyik koyup da mesela dört tane mavi geyik koyup da kombin yaptığınızda işte mor geyik çıkma ihtimali ya da dört tane mor koyduğunuzda sarı geyik çıkma ihtimali daha fazla artıyor. Hani burada biz random bir şekilde genelde yerleştiriyoruz ama bunların da anladığım kadarıyla bir sırası da var. Kombin yapma kısmını da göstereyim. Hani mesela benim elimde şu anda iki tane kombin yapabileceğim. Yani 8 tane common pet var. Ben bunları kombin dediğimde bunları birleştirip bana belli başlı gördüğünüz gibi petler veriyor. Bir tane yeşil verdi, bir tane beyaz verdi. Bu yeşil zaten yine benim elimde olan, gördüğünüz gibi buraya geldi. Elimde fazladan olduğu için. Yine elimde 4 tane common var. Basayım, bir yeşil daha verirse ki vermedi. Keşke yeşilleri de kombin yapabilseydik. Gördüğünüz gibi bu da elimde olduğu için doğrudan verdi. 4 tanesini kombin yapabiliyorsunuz. 4 taneden az olduğu zaman size bunu yaptırtmıyor. Şey kısmına geldiğinizde şimdi manage kısmında ekipman olarak giydiğinizle değişiklik yapabiliyorsunuz. Bu bence güzel bir özellik. Yani sizi tek bir tane pete bağımlı hale getirmiyor. Yani elinizde olan bütün petlerin görünüşünü hangisini daha çok seviyorsunuz onu kullanabiliyorsunuz. Mesela benim şu anda hani en iyi petim Magic ACC vesaire verdiği için geyiği giyiyorum ama geyikten daha fazla ben ayının tipini veriyorum. Buradan Style Change kısmına geldiğinizde istediğiniz peti buradan seçip Apply deyip o petin görünüşüne sahip olabiliyorsunuz. Ben mesela bu kutup ayısının hastasıyım. Mesela mor kutup ayısı yok, buna çok üzülüyorum. Anca sarı yapabiliyoruz ama ben büyük bir sarı kutup ayısı çıkana kadar sadece bunu giyerim. Çünkü gerçekten tipi falan önemli. Yani şey güzel. Ben beğeniyorum yani böyle. Bir de yürürken kıçı başı da sallanıyor böyle garibimin. Bir de bunun ekstra çıkarttığınız pet başına size belli başlı özellikler de veriyor oyun. Yani mesela common çıkarttığınızda kaç tane çıkarttığınıza bağlı olarak size gördüğünüz bu statları da ekliyor. Yani ne kadar çok petiniz varsa bunu üstünüze giymeseniz dahi bunlar size özellikler vermeye başlıyor. Mesela işte 6 tane olduğunda benim elimde 5 tane var. HP Potion Regeneration ve MP Regeneration veriyor. Yenileme veriyor. Bu sayede artık karakterimin hani birer tane daha bu statları artmış oluyor. Yani ne kadar çok farklı şey çıkartırsınız, pet çıkartırsınız size bu kadar çok fazla özellik geliyor. Bu petleri nereden elde ediyorsunuz? Ya bunları parayla satın alabilirsiniz. Şöyle göstereyim mesela. Summon diyeyim. Mesela buradan 200 şeye altına bir tane ya da 2000 altına 11 tane deneme imkanınız oluyor.
İşte veya onun dışında işte günlük görevlerden ve eventlerden geliyor. Mesela işte bu eventte ayın 10 gün sonra bitecek olan bir eventte Special Dungeon'da 3000 tane yaratık keserseniz bir tane pet deneme, 6000 tane keserseniz 11'li pet deneme vermiş. Ben bunu da denedim bu arada, 2 adet maviyi buradan çıkarttım. İşte onun dışında mesela işte guild şey var. Görevleri var. Bunu tamamladığınızda 6'da 6 yaptığınızda size bir kutu veriyor. Bu kutunun içerisinden isterseniz 11 tane silah, isterseniz 11 tane pet deneme kutusu alabiliyorsunuz. Bunlar tamamen ücretsiz bir şekilde tamamen görev bazlı veriyor. İşte summoning kısmı var. Eğer bu ek görevi tamamlarsanız, mesela 6'da 6 yaparsanız size muhakkak bir tane mavi veren pet veya silah seçeceğiniz herhangi bir tanesini burada oyun size veriyor. Burada şeyin garantisi yok bu arada. Muhakkak sizde olan veya olmayan çıkacak gibi bir garanti yok. Burada sadece yapılması gereken şeyler var. İşte Uncommon Mount Summon 375 tane yaparsam mesela 11 tane Sunset Mount şu şey veriyor bize. Deneme kartını veriyor ve bunlardan deniyorsunuz. Bunlardan da çıkma ihtimali bunlar. Yani beyazdan sarıya kadar herhangi bir tanesi çıkabiliyor. Onun dışında bir de ücretsiz olarak alabildiğiniz bir kısım var. Yine shop kısmına gelip Gold Shop'ta Summon var burada. Günlük olarak 3 tane pet, 3 tane de silah deneme burada imkanınız oluyor. Ücretsiz bir şekilde bunları da deneyebilirsiniz. Ben denemenizi tavsiye ederim. Ben bu ücretsiz petten bir tane mavi çıkarttım bu arada. Hatta şey neydi? Ücretsiz olan verilenlerden de mor silahımı çıkarttım. Yani çıkıyor bu arada. Sadece çok daha fazla denemeniz ve birazcık şansınızın olması gerekiyor ister istemez. Mount'lar çok büyük fark yaratıyor mu? Çok büyük olmasa fark yaratıyor bu arada. Çünkü hani gerçekten attack speed vesaire veriyor olması bu petlerin. Özellikle de ACC vesaire veriyor olması gerçekten büyük avantaj. Yani şöyle örnek veriyorum, bir tane Mystic çıkarttınız diyelim. Mystic'e baktığınızda verdiği bu kadar özellik var. Yani 4000 HP veriyor, atak speedinizi %230 arttırıyor vesaire gibi birçok hani farklı farklı özellikler veriyor ve acayip şekilde de duruyor bu arada. Ve bunları karakterinize satmaya çalıştığınızda karakterinizin üstünde olduğu için sizin NFT değeriniz de çok fazla artıyor. Ne kadar çok petiniz varsa o kadar fazla özellik sahibi oluyorsunuz. Ne kadar çok petiniz varsa karakteriniz o kadar fazla para etmeye başlıyor bir yerden sonra. 50 level'dan sonra karakterinizi satmayı düşündüğünüzde bunlar gerçekten önemli avantaj sağlayacak şeyler haline gelmeye başlıyor. Mümkün olduğunca kutuları biriktirip açmanızı ben tavsiye ederim bu arada. Çünkü tek tek açtığınızda böyle bir tane oldu açayım, iki tane oldu açayım çok fazla çıkmıyor. Genelde toplu açıldığında daha fazla şans oluyor. Yani ben mesela benim tavsiyem hani ben mor çıkartamadım pette ama bir 50 tane 60 tane olduğunuzda elinizde 50 tane 60 tane arka arkaya açmanız daha fazla avantaj sağlayacaktır. Oyun içerisinde şey var mı bilmiyorum ama para yatırdıkça açılma şansı, çıkma şansı daha fazla oluyor mu kısmını bilmiyorum. Yani gördüm diğer şeylerde, YouTube kanallarında. Yani adam bayağı 2000 dolar, 3000 dolar, 5000 dolar para harcıyor. En fazla işte mor çıkıyor. Sarı bile çıkmadığını gördüm ben. Adam sarıyı tamam ya mor kombinlerle vesaire elde etmiş. Hani bunlar da bir etmen mi değil mi çok emin değilim. Ama hani petlere önem vermeniz her zaman daha avantajlı olacaktır. Bir de en sonunda pete de binmiş olayım. Kombattayken pete binemiyoruz ama şöyle durdurayım. Yani peti de bu arada hani bilgisayardan oynuyorsanız Z tuşuna basarak binebiliyorsunuz. Ya, şöyle kaçayım ben biraz. Ya bu arada oyunda dodge sistemi çok kötü. Yani yok çünkü dodge sistemi yok. Onun dışında parry rate gibi bir rate eklemişler. Ayıcım bir peşimi bırakırsan. Bu da benim kutup ayım. Çok seviyorum bunu ya. Bu gerçekten böyle yürürken bak kıçı başı da sallanıyor. Oluyor böyle. Gerçekten güzel yani bu petler vesaire görünüşleri de çok iyi. Darbe yediğinizde tabii petler gidiyor. Petlerin bir süresi yok. Petler ölmüyor. Hani öyle bir durum söz konusu değil. Sadece hani üstünden indiğinizde veya atak yediğinizde petten iniyorsunuz ve tekrar işte boşa düştüğünüzde Z'ye bastığınızda veya şu köşede gördüğünüz şu at simgesine bastığınızda tekrar pete binebiliyorsunuz. Sizin elinizde hangi petler var? Hiç çıkarttınız mı free kutudan veya bedava şeyden, paralı kutulardan? Bunu aşağı yorum olarak yazarsanız sevinirim. Onun dışında videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
No! No!